Köyceğiz'in Yuvarlak Çay mevkiindeyiz. Köyceğiz'de aşağı taraflarda sıcaklar çok fazlayken burada yeşilliğin ve suyun verdiği güçle serinleme imkanı buluyoruz. Gelmek isteyenlere Yuvarlak Çay'ı tavsiye ederim.
Genelde yılda bir iki kere geldiğimiz bir yer. Burası Yuvarlak Çay üzerinde yapılan tesislerden herhangi bir tanesi. Bütün tesisler Yuvarlak Çay üzerine kurulu. Ve serinlik açısından da ilçe merkezinde hissedilen dereceler 50'nin üstüne geçse de burada rahat bir şekilde oturup ailenizle çay içebiliyorsunuz, kahvaltı yapabiliyorsunuz, yemek yiyebiliyorsunuz. Özellikle alabalık restoranları burada daha çok ünlü.